Merhaba arkadaşlar. Şu an Söğüt'teyiz. Oğuz atamız Ertuğrul Gazi'nin mezarını ziyaret ettikten sonra onun yaptırmış olduğu e, mescidi e, bulduk ve burayı ziyarete geldik. Burası Kuyulu Mescit. E, daha öncesinde burada bir çayın olduğu ve hemen çayın yapıldığı ile ilgili rivayetler var. E, mescidin içerisinde kuyu var. Bundan dolayı buraya Kuyulu Mescit denmiş. E, burada hem gayrimüslimler hem de Müslüman Türkler aynı kuyudan su alıp kullandıkları için bu mescidin içerisindeki kuyunun ortaklaşa kullanıldığı. Bazı rivayetlere göre ise Ertuğrul Gazi'nin bu mescidi gayrimüslim mahallesine yaptırdığı. Ee, sebebin ise şu oldu: İslamiyet'i öğrenmeleri. Burada insanlar işte Müslümanlar abdest alırken, namaz kılarken etraftaki gayrimüslim insanlar merak eder mi? Bizlere İslamiyet'i sorar mı? Biz de buna istinaden İslam, İslamiyet'i onlara anlatabiliriz mi? E, minvalinde hareket edildiği söylenmektedir. Gerçekten Söğüt e, çok güzel bir e, şehir, çok güzel bir kent. Zaten başlı başına Ertuğrul Gazi'nin e, oğlu Savcı Bey'in ve akabinde Halime Sultan'ın da burada e, yatmış olması zaten tek başına yeter değil mi Ramazan abi?
Tabii ki, tabii ki.
Ramazan abi ne düşünüyorsun? Kısa olarak Ramazan abi de emekli öğretmen, bizim mihmandarımız, abimiz, büyüğümüz. Ne düşünüyorsun Ramazan abi?
Buraya bu şekilde kim organize etmişse önce onların hepsine teşekkür ediyorum. O kadar güzel bir yer geldim gördüm ki o kadar olsun. Yani bizim kendi atalarımızı, atalarımızın yaşamış olduğu yerleri, görüntüleri görmek, bakmak, onlarla gurur duymak, onlarla nasıl söylesem bir şey diyemiyorum, diyecek de gücüm kalmadı yani. Herkese teşekkür ederim.
Evet, özellikle Ertuğrul Gazi'nin mezarındaki o kurşun izleri bizi çok etkiledi değil mi?
Evet, evet.
bin dokuz yüz yirmi bir Yunan mezalimi ve işgali sırasında yani oradaki Allah, Muhammed ve diğer e, o levhalara kurşun sıkmaları ve burayı tahrip etmeleri.
Yunan mezarında her, her kurşun sıkmaları,
E, orada da kalk Ertuğrul kurtar, kurtarabileceksen Söğüt'ü demeleri değil mi? Burada gerçekten tarihten çıkarabileceğimiz çok büyük dersler var.
evet.
Kuyulu Mescit'teyiz. Söğüt'ü geziyoruz. Akabinde buradan Bilecik'e gideceğiz. Bilecik'te kime gideceğiz? Şeyh Edebali'ye gideceğiz değil mi?
Şeyh Edebali'ye toprağını bırakacağız.
Evet. Toprağı, evet oraya Şeyh Edebali'nin İnanç Köyü'ndeki toprağını bırakacağız. Gezimiz devam ediyoruz. Osmanlı'yı takip ediyoruz değil mi?
Aynen.
Atalarımızın kurduğu o büyük medeniyeti takip ediyoruz.
Takip ediyoruz.
Görüşmek dileğiyle.